Selam arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte gene tekrardan bu oyun oynuyoruz. Ama bu oyunu hiç oynamak istemiyorum. Reklam girdim yine olsun, bu oyunu hiç oynamak istemiyorum. Çünkü dün bu oyunu oynarken, aslında dün değildi neyse. Geçen gün oyunu oynarken artık bayağı sinirlenmiştim neyse. Şimdi buraya böyle geçebiliyoruz ama burası düşüyor. Evet. O yerden nasıl geçeceğiz? Belki de şuradan geçmeyecekmişiz. Abicim. Şimdiden aha yaptım. Aa, he? Ne oldu? He? Neyse tamam. Oğlum. Sizin yapacağınız. Şimdi hop. Abi bakın. Şimdi planı açıklıyorum. Buradan dur bir dakika. Şimdi buradan geliyoruz. Buradan seke seke gidiyoruz böyle. Sonra buradan böyle bir şekilde buraya geliyoruz. Buraya geçiyoruz. Buradan buraya zıplıyoruz. Sonra buradan buraya zıplıyoruz. Sonra buradan buraya zıplayarak buradan geçiyoruz. Tamam, plan. Buraya geç. Buraya da geçtim. Ama ben buraya nasıl geçeyim? Geçtim. Neyse. Ben bir şey demek istemiyorum diyecektim ki. Abi. Ha bak olmuyor ya böyle. Ama yani abi he. Ben bir şey demek istemiyorum. Neden? Neden ben? Ben bu oyunu neden oynuyorum? Ah! Neden? Tamam yeter. Tamam, sinirli değiliz. Sinir yok. Hiç sinir yok. Tamam şimdi. Hop. Yes. Tamamdır. Sıkıntı yok. Hop. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Sıkıntı var. Ah! Neyse. Şimdi yapacağınız oyunu ya. Ha. Dur şimdi. Tamam. Anladım anladım, çözdüm. Çözemedim aslında. Neyse. Ama yani 20. Levele gelmişiz çoktan. Şimdi buradan böyle hop hop, ah! Tamam, sıkıntı yok.
Sıkıntı var. Sıkıntı varmış, onu öğrendik. Ama yani ben sonunda hiçbir şey demek istemiyorum. Tamam. Ah! Tamam, çözdüm olayı. Çözemedim. <sighs> Tamam değil. Tamam değildi. Ah! <sighs> Ama yani abicim beni bir sal sal. <clears throat> Ben hiçbir şey demek istemiyorum artık. Ha, bu kayalar nereden geliyor peki? Bana onu bir söyler misiniz? Bu kayalar ne? Bu oyunu silmek istiyorum artık. Hadi. Sizin yapacağınız. Abicim açık dursana ya. Bu oyunu kim yaptı? Kapanma, kapanma. Sinir krizi geçirmeye. Birazdan sinir krizi geçireceğim. Tamamdır. Hadi.
Neden böyle bir oyun var? <clears throat> Tamam, çözdüm çözdüm. <gasps> Yes! Yes! Aa, kanat. Aa, açıyorum. Uçuyorum. Hadi ben gidiyorum. Gidemiyorum. Hayır ya. Oradan gitmek istemiyorum. Yes. Yes değil. Yapacağın oyuna. Tamam şimdi. Ya neden neden? <gasps> Ölürsem burada çığlık atayım. Buradan mı? Yok. Yarım saattir burada duruyorum. Geçtim. Hadi. Ya yarım saattir buradayım. Tamamdır. Hadi. Oh. Tamamdır. Ya oğlum yeter ya. Geçemiyorum zaten bölümü. Tamamdır. Hızlı basınca oluyormuş. Evet, ben orayı nasıl geçeyim şimdi? Su bası artık geçebiliyorum. Çok hızlı basınca oluyor. Olmuyormuş. Tamamdır.
Bu oyundan nefret ediyorum. Çıldıracağım. Boss'u da geçemiyorum ya. Tamam şimdi.